Merhaba arkadaşlar, Dolkame adlı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu Noel Baba tokaların yapılışını anlatacağım. Şöyle göstereyim. Instagram'dan yine çok istediğiniz bir model oldu. Bugün inşallah detaylıca anlatacağım. Şöyle boncuklarım var. Malzemelere geçiş yapıyorum. Şöyle yuvarlak boncuklar. Arkadaşlar bu boncukların bir de böyle yassı olanları var. Onlar pek güzel durmuyor. Böyle bulabilirseniz tam yuvarlak olanları bulun. Şu ortasında bir tane deliği var. Gözleri dikmek için şöyle bir iğne, siyah ip. Alize Cotton Golden ip ama başka bir siyah ip de olur. 1.60 milimlik tığım var. Ve 3 tane rengimiz, ana rengimiz. Kırmızı, beyaz ve taş rengi. Bunlarla yapıma şimdi başlıyoruz. İlk önce Noel Baba'nın şu orta kısmı var ya, sakalı işte yüzü. Oradan yapıma başlıyoruz. Bunları kenara kaldırıyorum. İlk önce beyaz ipimizle başlayacağız. Evet, şöyle açalım. Arkadaşlar sihirli halka yapıyoruz. Şöyle parmağımı doladım. Alttan ipimi şöyle parmağıma doluyorum. Ve ipimi buraya sabitledim. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Baş doladım. Şimdi sihirli halkanın içine batıyorum ve buraya ikili trabzanlar yapacağız. İki seferde çıktığımız. Bir daha göstereyim şöyle detaylıca. Baş doladım. Sihirli halkamın içine battım, çıktım ve ikisini bir çektim, ikisini bir çektim. İkili trabzanlardan 11 adet yapacağız. Baştaki şu 3 zincirle birlikte 12 adet olmuş olacak. Şimdi buraları böyle doldurayım. Dediğim gibi sihirli halkanın içine 11 adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu bizim sakalımız olacak. Kaç tane olmuş bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10. Şu 11 ve şu da 12. Yani şu baştaki 3 zinciri de saydım arkadaşlar ben. Normalde ikili trabzanlardan 11 adet yapacaksınız. Şu 3 zinciri de sayınca 12 adet oluyor ya. Bu arada 12. yaparken tekrardan göstereyim. Baş doladım. Hepsini şey yapmayacağız. Şu ikisini bir çektim, bekliyorum. Şimdi yüz kısmına geçeceğiz. Yani şöyle göstereyim. İp kaydırması yapacağız şurada. Onun için de taş rengi ipimi alıyorum. Biraz açalım. Şimdi burada ipimizi şöyle tutalım ve bu ipi bu iki tane yuvanın içinden geçirelim. Şu ipleri de biraz çektirelim beyazı. Sihirli halkamızın ipini.
Baş doladım. Şimdi arkadaşlar 6 tane buraya taş renginden ikili trabzan yapacağız. 1, 2, şu ipleri de biraz daha çektirelim. Hem taş rengi olanı çektirelim hem de şu beyazı. Şu bu arada beyazı içinde yürütmeye devam edeceğiz, uzun olanı. Yani şu üçünü birlikte böyle yürüteceğiz. Taş rengiyle de ikili trabzanları yapacağız. 2 tane yaptım. 4 tane daha yapacağım. Yani toplamda 6 tane olacak. 6 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu bizim yüzümüz olacak. Noel Baba'nın yüzü olacak. Ve sonuncudayım. Arkadaşlar sonuncuyu yaparken yine 2 tane çektim. 2 tanesini beklemeye alıyorum. Çünkü beyazla devam edeceğim. Beyaz ipimi aldım. Bu sefer bunu ne yapıyorum? Bu taş rengi ipi böyle buraya böyle alıyorum. Bunu içinde böyle yürütmeye devam edeceğim. Beyazı içinden geçirdim. Ve şu 3 tane zincir çekmiştik ya, onun tepesine ipimizi kaydıracağız. Ama bir yandan da buradan da şeyi almayı unutmayalım. Şu taş rengini. Dediğim gibi içinde yürüteceğiz onu da. Şimdi buraya 3 tane zincir çekiyoruz. Evet, beyaz ipimizle 3 tane zincir çektik. Şimdi arkadaşlar her yuvaya 2 adet ikili trabzan yapacağız. 1, 2 seferde çıktım. Şu 3 zincir vardı ya, bununla birlikte aynı yuvaya battığım için 2 tane oldu. Burada şu ipi de iyice çekelim. Orta kısmı. Sihirli halkanın ipi vardı ya, onu tutuyorum. İyice çekin arkadaşlar. Yani ne kadar az delik kalırsa kapatırsanız orayı o kadar iyi olur. Delik olmaması en güzeli. Evet, bu şekilde kapattım. Şimdi tekrardan tığımı takayım ve örmeye devam edeyim. Şeyi içinde devam ettireceğiz. Yürütmeye devam ettireceğiz bu arada şu taş rengini. Onu sakın bırakmayın arkadaşlar. Ona daha işimiz bitmedi. Yandaki yuvaya geçiyorum. Her yuvaya burada 2 sefer ikili trabzan yapacağız. Bu bizim sakalımız. Yani Noel Baba'nın sakalı. 1 ve 2. Toplamda 22 adet olacak bu. Yani beyazlar. Altta 11 adetti ya. 11 adet ikili trabzan yapmıştık. Şimdi onları ikişerli çoğaltıyoruz. Evet, sona kadar böyle ikili trabzanlar yapmaya devam edelim. Ama dediğim gibi şu taş rengini içinde yürütün. Unutmayın arkadaşlar. Burada yürütme işlemi önemli. Biraz şöyle tabi dolanabiliyor.
Evet, çok az kaldı. Her yuvaya 2 adet ikili trabzan. Arkadaşlar yine hatırlatacağım. İstediğiniz, yani anlatmamı istediğiniz modeller olursa lütfen Instagram'dan bana yazın. Instagram hesabımın adı da Dolkame. Açıklama kısmına linkini bırakırım. Oradan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Destekleriniz benim için çok önemli. Elimden geldiğince de istediğiniz modelleri anlatmaya çalışacağım. Devam edeceğim. Şurası takıldı. Evet, son yuvadayım. Buraya da şimdi 2 adet ikili trabzan yapıyorum. Bir taneyi yaptım. Sonuncuyu da yaparken şimdi ikisini bir çekiyorum. Bekliyorum. Bu sefer ne yapıyorduk? Beyazı böyle öne doğru attırdım. Şu taş rengini alıyorum ve hop içinden geçiyorum. Şimdi taş rengine geçiş yapıyoruz. Başladım. Bu sefer arkadaşlar burada bir tek bir çift yapacağız. Hani sakallarda iki kere batmıştık. Yani hani ikili trabzanı her yuva iki kez yapmıştık. Ama taş renginde bir tek bir çift. Evet, şöyle yaptım. Beyazı içinde yürütmeye devam ediyorum. Bir tek yaptım. Şimdi çift yapıyorum. Yani iki kez aynı yuvaya ikili trabzan yapacağım. 3 oldu. Burası da 9 olacak. Bir tek bir çift olarak. Şimdi tek yapıyorum. 4 oldu. Çift yapacağım. 5 6 doğru mu? 3 6. Evet, şu 7 tek. Son yuvadayım. 8 ve 9 çift. Tek çift tek çift tek çift. 9 adet oldu. 3 6 9. Evet. Şimdi arkadaşlar ama burada bir hata yaptım. Sonuncuyu yine yaparken iki tanesini geçirdim. İki tanesini geçirmeyeceğim çünkü beyaz iple devam edecektim. İpler yine dolaştı. Şöyle beyazı içinden şöyle kaydırıyorum. Taş rengini şöyle çektireyim. Şimdi yine 3 zincir çekmiştik ya, onun tepesine şuraya ipimi kaydırıyorum. Bakın şimdi Noel Baba'nın sakallarının fırfırını yapacağız arkadaşlar. Şu etrafını. Onu da nasıl yapıyoruz? Bu arada taş rengini artık bırakıyorum. Onunla bir işim kalmadı, bitti. En son keseyim. 1, 2, 3. 3 zincir çektim, bir tane yuva atladım. Direkt yandakine batıyorum. İpimi kaydırıyorum. Yakından şöyle göstereyim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir yuva atladım. Direkt yandakine ipimi kaydırıyorum. Böyle böyle burayı tamamlayacağız. 3 zincir çek. Bir yuva atla, diğerine bat.
Evet, 3 zincir çektim. Hep arada bir tane yuva atlayın ve yana ipinizi kaydırın arkadaşlar. Şöyle hop içinden geçirdim. Böylece Noel babamızın sakallarının şey olacak, yani fırfır olacak bu da. Bir şöyle biraz açayım. 2 3 1 2 3. İpim çıktı. Şöyle yapayım. Şurayı da şöyle normal kaydırayım. Başta sanırım şurada bir tane atlamamışım. Yoksa tam denk geliyor yani. Siz onu kendinize göre ayarlarsınız. Bir tane şöyle pardon, zincir çekmiyorum. Şimdi arkadaşlar burayı da böyle yaptım. Şu taş rengine geçiş yapıyorum. Oralarda düz sık iğne yapacağız. Hemen gösteriyorum. Fırfırla yaptıktan sonra bir, her yuvaya birer tane sık iğne yapıyoruz. 3 oldu. 4, 5, toplamda 9 olacak. 6, 7, 8 ve de 9. Evet, bakın. Şimdi şu baştaki hani kaydırma yaptığımız yer vardı ya, oraya ipimi tekrardan kaydırıyorum şuraya. Bir zincir çekiyorum ve kesiyorum. Kısmı şöyle alayım. Bunu şimdi arkada saklayacağız. Şu ipi de şöyle çektireyim. Bunları fazlalıkları şöyle keselim. Şöyle keselim. Evet, şu ipi de şurada arkadan bir yerden yürüteceğiz. Geçirelim. Evet. Bakın yüzümüz oluştu bile. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar şapkasının yapımına başlıyoruz. Bu iplerle işimiz bitti. Beyaz ve taş rengiyle. O yüzden bunları kaldırıyorum. Ve kırmızı ipime geçiş yapıyorum. Yani şimdilik bitti. Bu arada şu şapkasındaki pomponu ve burnunu yine kırmızı iple yapacağım ama şu an şapkayı yapacağım için onları kenara kaldırdım. Evet. Şimdi şapkayı nasıl yapıyoruz onu göstereyim. Hemen taş renginin üzerinde hani kaydırdığımız yer vardı ya, şöyle bir odaklatayım. Odakla. Evet. Direkt onun oraya batıyorum arkadaşlar. Bir tane şöyle zincir çekeyim. Başlangıç zinciri. Şuraya şöyle sabitledim. Buraya şimdi 3 tane böyle zincir çekmiş oldum. Baş doladım. Yandaki yuvaya batıyorum. Şu ipi de biraz içinde yürüteyim ben. Tekrardan göstereyim bilmeyen arkadaşlar için. Şu hani ip var ya, bunu biraz içinde ben yürütüyorum. Çıkma falan olmasın diye.
Ve çakma trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Çakma trabzan neydi? Baş doladım. Yandaki yuvaya battım ve üçünü birden çekiyorum. Böylece çakma trabzanımız olmuş oluyor. Üçünü birden çekiyoruz. Her bir yuvaya yani 10 sefer olacak. Çakma trabzan yapacağız. Kaç oldu? 5, 6, 7, 8, 9 ve sonuncu yuvadayım. Şuraya da yapıyorum. 10 adet çakma trabzan yaptım. Şu kamerayı iyice odaklatmak istiyorum ama. Evet. Bakın 10 adet çakma trabzan. Şimdi 2 adet zincir çekiyorum arkadaşlar. Döndürüyorum. Şu yanındaki yuvaya değil. Kamera odaklasın istiyorum ama. Şu yanındaki yuvaya değil, onun yanındaki yuvaya batacağız. Yine çakma trabzan yapacağız. Yani bir tane yuva atlatıyorum. Kamera odaklamamakta ısrar ediyor sanki. Bir bakayım. Tamamdır. Şimdi baş doladım. Şimdi bütün yuvalara birer adet çakma trabzan yapıyorum. Başta ve sonda birer eksiltme yapıyoruz. Hani atladığımız için. Böylece şapkamız üçgen olacak. Şimdi şurada bir tane yuva kaldı. O yuvayı atlayacağım. Yandaki yuvaya geçiş yapacağım. Yani niye odaklamıyorsun? Şöyle tutunca daha iyi sanki. Böyle batalım. Başta ve sonda dediğim gibi birer yuva atlayın. Ve yine çakma trabzan yapın. 2 zincir çektim. Döndürdüm ön yüzünü. Baş doladım. Şuradaki bir yuvaya atlayıp direkt yandaki yuvaya yine çakma trabzan yapıyorum. 1, 2, 3. Şu ipimi biraz açayım. Böyle 4 oldu. Yine baş doladım. Bir tane atlayıp direkt onun yanındakine batıyorum. Yani en sondakine. Çakma trabzan yapıyorum yani. Şöyle çektirelim. Şimdi 1, 2 zincir çektim. Döndürdüm arka tarafımı. Baş doladım. Bir yuva atladım. Direkt yandakine. Yine çakma trabzan. 1. Şurada bir tane atlıyorduk. Baş doladım. Sonuncuya batıyoruz arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Bir zincir çektim. Baş doladım. Direkt dibindeki şu yuvaya batıyorum ve buraya çakma trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Son şurada yuva var ya, ona da ipimi kaydıracağım. Bu bizim tepe noktamız olacak. Şöyle batabilsem tabii. Evet. Şu ipimi hop kaydırdım. Bir tane zincir çekiyorum. Şu kadar bir keselim. Bu ipi de arkada saklayacağız şimdi.
Tutalım şuradan bir yerlerden ipimizi arkada gezdirelim. Bir kez daha şuradan batayım. Evet. Şöyle biraz fazla çektirdiğim için ama önemli değil. Oraya pomponu gelecek. Şöyle göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu beyaz pomponun yapımına geçiyorum şapkadaki. Bunları yine kenara alayım. Beyaz ipimi aldım. Bunun için yine sihirli halka yapıyoruz. Baş doladım. Ay, şöyle. Arkadaşlar 6 tane sık iğne yapacağız. 1 2 3 4 5 ve 6. İpimi çektiriyorum, kapatıyorum iyice. Şimdi şu ilk çektiğimiz yuva var ya, sık iğne yaptığımız, onun tepesine batıyorum ve ipimi kaydırıyorum. İçinden geçirdim. Şimdi bu aynı kaydırdığım yuvanın içine tekrardan batıyorum. Kamera odak, şunları çekelim bakalım. Yani net gözüksün istiyorum ama bir saniye arkadaşlar, şunu bir odak. Evet arkadaşlar, şimdi daha iyi oldu. Yakınlaştırdım kamerayı. Ay, bu da dolandı. Şöyle yapayım. İpimi kaydırmıştım ya. Şimdi buraya tekrardan batıyorum ve buraya iki tane sık iğne yapacağım. Şöyle tekrardan bir açayım. Dolandı çünkü. Şimdi 6 tane sık iğne yapmıştık. Baştaki yuvaya ipimizi şöyle kaydırıyoruz. Kaydırdığımız yuvanın içine 2 adet sık iğne yapıyoruz. 1 ve 2. Yandaki yuvaya geçiyorum. Yine buraya da 2 adet sık iğne. Yani bütün yuvalara 2 adet sık iğne yaparaktan 12'ye tamamlayacağız arkadaşlar. Hepsine 2 adet sık iğne. Toplamda 12 adet. Evet, 12 adete tamamladım. Şu ipi de çektireyim. Ortası açılmasın. İyice sıkılayın. Açık kalmasın arkadaşlar. Şimdi bir tane atlıyorum. Şurada bir tane yuva var ya, bunu atlıyorum. Yanındakine ipimi kaydırıyorum. Hop, içinden geçtim. Şimdi her bir yuvaya birer adet sık iğne yapacağız arkadaşlar. Artırma falan eksiltme yok. 12 tane olacak. 2 3 4. Bu sayede böyle bu pomponumuz toplanacak. 5 6 7 8 9 Böyle, ay, takıldı. 10, 11 ve sonuncudayım. 12. Bakın şöyle büzüşmeye başladı. Yine bir tane atlıyorum. Şöyle göstereyim. Ay, odakla odakla. Neyse ben öreyim, belki düzelir diyeceğim ama yani yeni başlayan arkadaşlar için de detaylı göstermek istiyorum. Hani bir şeyi atlamak istemiyorum. Detaylıca anlaşılsın. Bir tane atladım. Direkt yanındaki yuvaya. Evet arkadaşlar, şimdi 12 tane zincir yapmıştık. Şu baş bir tane atlayıp diğer yuvaya ipimizi hop kaydırıyorum. Şimdi burada da eksiltme yapacağız. Son sıradayız. Battığım yuvanın içine şöyle ön lobunu alıyorum. Burada ipi kaydırmıştım ya. Kaydırdığım yuvadan alacağım arkadaşlar. Tekrardan bir göstereyim. Bir saniye ip. Şimdi bu kaydırdığım yuvanın şu ön lobu ve yandaki yuvanın ön lobunu alıyorum. Bunun ikisinin içinden şöyle ipimi kaydırıyorum ve şöyle birleştiriyorum. Yandaki yuvalara geçiyorum. Hep ön iki lobları alacağız. Eksiltme işlemi bu şekilde oluyor. Böylece büzülmüş olacak bu pomponumuz. Yani kapatmış olacağız ağzını. Şöyle. Burada şu ipi biraz uzun bırakıp içini doldurabilirdik. Ben onu unuttum. Ama bu da yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi şu iki ön lobları alıyorum. Bitmesine çok az kaldı arkadaşlar. Evet, şu son iki lobu da alalım. Şimdi burada ipimizi bir tane yuva atlayıp diğerine ipimizi kaydıracağız. Bir saniye, şöyle küçüldüğü için biraz zor oluyor haliyle. Buraya ipimi kaydırdım. Bir tane zincir çektim. Şimdi bunun ucunu kapatacağız. Onu gösteriyorum. Şimdi bunu yaparken de şuradaki yuvaların, geri kalan yuvaların ön loblarından şöyle hepsinden bu ipi geçireceğim ve büzdüreceğim. Ön loblardan şöyle geçiyoruz. Son ön lobu da şöyle yapayım. Şu makası çekeyim. Şimdi burayı çektirin. Bakın direkt kapandı. Gördünüz mü? Pomponumuz da oldu. Şimdi bu geri kalan ipi de şöyle bir sefer falan içinden bir yürüteyim.
İp ayrıldı. Şöyle yandan şuradan bir yerden batıyorum. Olduğu hizadan çıkıyorum ve çekiyoruz arkadaşlar. İpim ayrıldığı için çekerken zor oluyor benim için. Şöyle yani şu kadar bir pay bırakalım yapıştırma için. Evet, bakın pomponumuz da hazır. Şöyle göstereyim. Buraya böyle gelecek. Evet arkadaşlar, sırada Noel babamızın burnunu yapacağız. Şurayı. Onu da hemen gösteriyorum. Sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkamızın içine 5 adet sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. İpimi çektiriyorum. Ve odaklasın. Ve baştaki yuvaya ipimi kaydıracağım. İlk yaptığım sık iğne var ya, onun içine batıp ipimi kaydıracağım. Evet. Şöyle bir tane de zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Bu da Noel Baba'nın burnu oldu. Şöyle dışa doğru biraz büzdürelim. Tombak olsun. Şöyle göstereyim. Evet, silikonumu bu arada ben açmıştım. Şunları şimdi bir yapıştıralım. Ondan sonra da göz işlememizi yapacağız. Şimdi burnu tam şu orta kısma yapıştıracağım arkadaşlar. Şu silikonum kendi kendine ucu akıtıyor. O yüzden hiç memnun değilim. Gerçekten. Kendi kendine akıtması çok kötü. Yani siz alacak olursanız arkadaşlar sivri uçlu bir şey alın. Yani silikon tabancanızı. İşlerimiz zaten küçük hani şeylerle, objelerle falan olduğu için büyük olduğunda böyle hani her tarafa yayılabiliyor silikon. Dikkatli kullanmak gerekir. Evet, burnumuzu yapıştırdık. Bir de dediğim gibi şöyle bakar mısınız? Kendi kendine akıtıyor. Burayı da böyle yapalım. Şöyle biraz yayalım. Bu da pomponumuz. Onu da şu uç kısmı bu şekilde yapıştırıyorum. Şöyle.
Evet, sırada gözlerin işlemesi var. Onları da göstereyim. Evet, şöyle boncuklarımı alıyorum. Tekrardan boncukları bir göstereyim size arkadaşlar. Şöyle tam yuvarlak. Bir de bunun dediğim gibi basık olanları var. O çok çirkin duruyor. Yani dikerken, işleme yaparken hani zorlar sizi. Çünkü hani düzgün durması falan zor oluyor yani. İşlerken böyle dik duruyor. <laughs> Yapan arkadaşlar beni anlayacaktır. Şöyle ipimin ucunu düğümlemiştim. Şuradan göz kararı bir yerden batıyoruz. İğneme şöyle boncuğumu geçiriyorum. Ay, çıktı içinden bir saniye. Evet, tekrardan yapalım. Şu orta kısımdan hani ayrık yerden battığım için oradan direkt çıkıyor. İçinden bir yerden batarsanız şöyle trabzanların göstereyim. Odakla, odakla. Evet, şöyle içinden batarsanız örgülerin hani çıkmayacaktır. İğneme de şöyle geçirdim boncuğumu. Çektim. Şöyle hemen altından bir yerden şuradan batıyorum. Ve gözümün bir tanesini yaptım. Şu arada biraz boşluk bırakacağım. Şimdi diğer boncuğumu takıyorum. Ve tekrardan şu alttan bir yerden batıyorum. Evet. Bakın yüzümüzü de tamamladık. Bu iğne ile şöyle biraz ipi biraz yürütelim içinden. Arka kısımdan. Şu takıldı. Evet. Tamamdır. Fazlalığı kesiyoruz arkadaşlar. Burada ben kalıp çıkarmıştım. Onu göstermiyordum. Şurada hemen alayım. Şöyle kalıp çıkardım arkadaşlar. Bu Noel Baba 5 santim çıçıta uyumlu. Şöyle göstereyim. İnce keçe kullanıyoruz arkadaşlar. Tuhafiyeden temin edebilirsiniz. Alırken böyle ince keçe diye alın. Şimdi hemen yapıştıralım. Kenarlarından dikilecek bu arada. Ben onu video çok uzun olmasın diye yapmayacağım arkadaşlar. Herhangi bir beyaz ince bir dikiş ipiyle dikebilirsiniz. Şöyle bastıralım. Çıçıtın sivri kısmı üst kısma bakacak arkadaşlar. Bastıralım iyice.
Evet. Noel babamızı tamamladık. Şöyle diğerleriyle birlikte göstereyim. Arkadaşlar şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Lütfen kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Dediğim gibi istediğiniz hani şu modeli de yapar mısınız derseniz Instagram hesabından lütfen bana atın. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. <laughs> Desteklerinizi bekliyorum dediğim gibi. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.